Merhabalar. Bugün sizlerle tahinli nohut salatası yapacağız. Bunun için öncelikle 2 kibrit kutusu büyüklüğünde kırmızı pancarımı rendeledim. Bir diş sarımsağımı dövdüm. Daha doğrusu onu da rendeledim. 1 su bardağına yakın nohut, haşlanmış nohut, yarım limon suyu ve göbek marul ve dereotu kullanacağım bunlar için. Evet, öncelikle yapmam gereken şey şu. Rendelediğim pancarımın içerisine limon suyumu, sarımsağı, 2 yemek kaşığı tahinimi ekledim. Daha sonra biraz da nar ekşisi koyacağım. Nar ekşisi tercihe kalmış ama siz de eklediğinizde göreceksiniz ki gerçekten çok lezzetli oluyor. Evet, bunu iyice karıştırdıktan sonra tahin koyduğum için bu arada zeytinyağı koymayacağım. Tahin zaten onu dengeleyecek. Daha sonra nohutumu ekleyeceğim. Nohut biraz sarımsak ve limonla özdeşleşecek. Daha sonra diğer malzemelerimi ekleyeceğim. Evet, göbek marulumu öncelikle yıkadığım göbek marulu doğrayacağım. Çok küçük küçük olmasına dikkat edin. Önce ince ince kıydıktan sonra zaten göbek marul ya da iceberg marul çok gevrek oluyor. Doğraması da basit. Bu işlemi yaptıktan sonra bir de bu şekilde tekrar küçültüyorum. Evet. Iceberg marulun da yaklaşık üstten 3 tane, 3 ya da 4 adet yaprağını kullandım şu anda.
Bunu da yaptıktan sonra dereotumu ekleyeceğim. Bir demet dereotu koyacağım. Evet, dereotum da hazır. Ancak bunu en son ekleyeceğim. Çok fazla diğerleriyle ezilsin istemiyorum. Şimdi salatamı, harcı daha önceden koyduğum salatamı öncelikle iceberg marulla iyice karıştırıyorum. Hem meze olarak hem salata olarak hem de diyet yemeklerinde inanılmaz doyurucu, güzel bir yemek. Güzel bir salata daha doğrusu ve yemek olarak da diyette tüketebilirsiniz. Çünkü içerisine koyduğum nohut ve tahin zaten tok tutacaktır. Almanız gereken vücut için yeterli olan yağ miktarını da karşılamış olacaksınız. Bu işlemim de bittikten sonra dereotunu ekliyorum. Aynı şekilde dereotunu da karıştırdım. Dereotunun da yine aynı şekilde diyet yemeklerde tüketildiğini duymuşsunuzdur. Takip ettiğim diyetisyen ve doktorlardan genel olarak bu şekilde bahsediliyor daha doğrusu. Ben de denedim, gerçekten tok tutuyor. Evet, şimdi artık servis edebilirim. Pembemsi, morumsu harika bir salata oldu.
Daha önceki videolarımdan da görmüşsünüzdür. Salatanın özellikle sosu ve bir parçasının dahi yıkanacak kabın üzerinde kalmasından hiç hoşlanmıyorum. Çünkü gerçekten hepsini, yani daha doğrusu hiçbir şeyi araya vermek istemiyorum. Evet. Gördüğünüz gibi pembemsi, morumsu, inanılmaz tok tutan nohut salatamız bu şekilde. Bir de bu şekilde denemenizi tavsiye ederim. İlla ki nohut salatası çeşit çeşit. Ama bu şekilde de denemenizi tavsiye ederim. Evet, afiyet olsun.